Osmaniye'de bir iş yerinde çıkan silahlı kavgada bir kişiyi öldürüp iki kişiyi yaralayan saldırgan saklandığı evde polisle girdiği çatışmada bir polis yaraladıktan sonra ölü olarak ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre Rahime Hatun Mahallesi'nde bir iş yerinde üç kişi arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyüp kavgaya dönüşmesi sonucu taraflardan birinin tabancayla ateş etmesiyle Tahsin Dağ, C Ö V Y E yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve ambulans sevk edildi. Ambulansla ildeki çeşitli hastanelere kaldırılan yaralılardan durumu ağır olan Tahsin Dağ, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Bir kişinin ölümüne, iki kişinin de yaralanmasına sebep olan saldırgan Mikail Dağ olayın ardından kaçtı. Polis katil zanlısının Rizaziye mahallesinde bir evde olduğunu tespit etti. Olay yerine sevk edilen polis ekipleri Mikail Dağ'a teslim ol çağrısı yaptı. Ancak polisin teslim ol çağrısına ateşle karşılık veren şahıs bir polis memurunu yaraladı. Çıkan çatışma üzerine olay yerine polis özel harekat ekipleri sevk edildi. Tabanca ile ateş etmeye devam eden zanlı kendi annesini de vurarak yaraladıktan sonra polis tarafından vurularak etkisiz hale getirildi. Olayda yaralanan polis memuru ve katil zanlısının annesi ambulansla hastanelere kaldırıldı. Mikail Dağ'ın cesedi Cumhuriyet Savcısının olay yerinde yaptığı incelemenin ardından Osmaniye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.